Şehrin en mühim kapıları bu kapılar. Umumi taarruzu buradan yapacağımızı düşünürler. Bu sebeple en sıkı tedbirleri buradan alacaklardır.
Toplar gedik açarsa yeniçeri kullarınız o tedbirleri başlarına yıkar evelallah hünkârım.
Lakin surların namı malumunuz.
Surların onarımı yapılıyor. Dayanıklı durumdalar. Ancak duyduğuma göre Mehmet büyük toplar döktürüyormuş. Bu da şehrin en büyük kapısı. Aziz Romanos.
Önceki kuşatmalarda bu kapıları zorladılar, değil mi?
Evet. En son Katolikler bu kapılardan girip şehrimizi yağmaladı.
Geçmişi konuşmayı bir kenara bırakalım. Çünkü geleceğimiz buna bağlı.
Mehmet bu kapıyı düşürmek isteyecektir. Çünkü bu kapı düşerse şehir de düşer. Ama
Artık kale savunmasında Giustiniani gibi mahir bir komutanları var. Sicilya'da, Lecce'de yaptıkları malum. Kendinden beş kat büyük orduları püskürtüp aldığı zaferler tüm Avrupa'da konuşulur.
Surlara gidecek kuvvetimizi bölüp toplar yeter ki gedik açsın. Gedik açtığı vakit tekrar onarmaya fırsat olmadan karşılarında bizi bulacaklar. Biz içeriye çoktan girmiş olacağız. İşte o vakit Yeniçerinin gazabını tadacaklar.
Doğan Ağa, yalnız karşınıza çıkacak olan Konstantinos'un senelerdir savaş görmemiş askerleri değil. Latinlerin en büyük şövalyesi Giustiniani olacak. Unutmayasın.
açılan gediklerde karşılarına ağır zırhlı şövalyelerim çıkacak. Uzun mızrakları ve güçlü kalkanlarından dolayı Türkler içeriye hızla giremeyecek. Bu bize onarım için zaman kazandıracak.
İşte tam burada, surların hemen karşısında sizlere ağır zırhlı askerler bekliyor olacak. Bunlarla göğüs göğüse vuruşmak kolay olmayacak. Kaldı ki kızgın yağlar, ateşler onları destekleyecektir.
Şehrin en savunmasız surlarını ve ana kapısını size bırakmamı istiyorsun, öyle mi?
Doğu Roma'nın istila edilmesini istemiyorsunuz? Evet.
Şehrin en önemli kapısını Katoliklere bırakmak öyle mi? Akıl alır gibi değil.
Merak etmeyin. İçeri girdiklerine pişman olacaklar.
Kafirin her bir oyununa bir oyunla karşılık verecek hünerimiz var evvelallah hünkârım.
Emriniz hünkârım.
Bunlar yeni imal edilen çakalozlar.
Farkı nedir hünkârım?
Kosova'dakilerden farklı. Gayrı namluları içten altı boğumludur. Böylece fındığın sapması az, menzili uzun olacaktır. Derhal yeniçeri kullarıma dağıt. Hususi bir birlik kur. Hepsi bunları kullanmayı öğrensin. Öğrensin ki gediklerden girerken karşılarına çıkacak uzun mızraklı, ağır zırhlı şövalyelere ecel olsunlar.
Seni tedirgin eden bir şey mi var?
Her yer tamam. Ancak Haliç. Oradaki surlar korunaksız. Osmanlı donanması oradan saldırırsa bu tedbirlerin hepsi boşuna olacak. İzninizle.